Çünkü siz uyurken beyin uyumuyor. Arka planda, alt planda muhakkak çalışıyor ciddi manada. Siz bu şekilde çalışmaya devam edin. Uyumadan önce mesela Arapça tekrar edin veya Arapça çalışın. Kısa süre sonra Arapça rüya görmeye başlarsınız. Çünkü beyin arka planda bunu iş görüyorsa sorun yok. Dilin yanında kültürü de öğrenelim. Arkadaşlar Arapça dilden ibaret, kültürden ibaret. Kültürü dilden soyutlayamıyoruz. Muhakkak örneğin ben buraya Arap kahvesini koydum. Örneğin depke denilen, depke mesela Suriye bölgesinde özellikle oynanan bir oyun türü var. Bizim buradaki folklor ekibi gibi. Önemli. Bu aslında kültür ve beraberinde getiriyor. Arap kahvesi. Ürdün'deydik. Örneğin size takdim edilen o kahve murrayı bu şekilde ikram ediliyor. Eğer geri ikram ederken, geri verirken boş fincanı sallamazsanız tekrardan dolup geliyor. Tekrardan dolup geliyor. Ve yanımızdaki arkadaşlar da bu noktada bize bir şey söylemediler. üç dört sefer acı kahvenin acılığını hissettik, yani içtik. Demek ki kültürü de beraberinde öğrenmekte fayda var, soyutlayamıyoruz. Hızlı geçiyorum, kusura bakmayın. Programımızı çalışalım arkadaşlar. Son derece önemli. Zamanımızı küçük parçalara bölüyoruz. Biraz önce hocam dört temel beceriden bahsetti. Arkadaşlar muhakkak muhakkak bizim okuma becerisine ağırlık vermemiz lazım. Konuşmaya ağırlık vermemiz lazım. Bir beceriden örneğin gramer çalışıyorsanız, yorulduysanız, yani kitabı defteri kapatıp dışarı çıkmak ya da internette gezinmek değil, gramerden yorulduysanız arkadaşlar dinleme aktivitesine geçin. Yani siz etkinlik değiştiriyorsunuz, beynin farklı loblarını kullanıyor. Bu noktada yorulmadan o aktiviteye devam edebiliyorsunuz. Veya dinlemeden yorulduysanız arkadaşlar modern Arapça eğitimle, beyin eğitimden veya silsile setinden kelime öğrenmeye veya hikaye okumaya başlayabilirsiniz. Tabii çalışalım ancak günün hangi saatinde çalışalım son derece önemli. Malumunuz hafızlık mekteplerinde, okullarında sabah namazından sonra ezber yaptırılır. Sabah namazından sonra, çünkü vücudun salgıladığı kortizon gibi hormonlar bedeni dinç tutuyor arkadaşlar bu noktada. Sizin çalışacağınız üç saat dilimi var özellikle. Bunlardan birincisi, eğer öğrendiğimiz yeni bir şey ise sabah namazından sonra başlayıp saat on ya da on otuza kadar devam eden süreç muhakkak buraya bırakmakta fayda var. Bir diğer husus, tekrar hususu ise özellikle saat, yani ikindi vakti dört ile altı arası vücut yeni bir hormon salgılıyor ve ciddi manada tekrarı ve öğrenmeyi kolaylaştırıyor. Bir diğer husus yatsı namazı vakti diyelim. yedi otuzdan on otuza kadar. Zaten on otuzdan sonra arkadaşlar sarf ettiğiniz ne kadar efor varsa hepsinin yarı düzeyinde geri dönüşünü alıyorsunuz. Onu bilin. Ciddi manada emek zayiatı oluyor. Siz o saatler diliminde, yani on otuza kadar, ona kadar çalışmanıza gayret gösterin. Ondan sonra da zaten istirahatinize bulunursunuz. Tabii öğrendik Arapçayı. Peki pratik hususunu nerede yapabiliriz? Bizim dış ilişkiler birimimizde tabii şu anda artık bu Arap Baharı'ndan sonra biraz değişti bu alımlar, ancak bu yabancı hükümet burslarımız söz konusu. Bu burs kapsamında arkadaşlar bir e, mülakata giriyorsunuz. Mülakatta başarılı görülürseniz Arap ülkelerine, tabii burada yazıyor Libya dokuz adet, Mısır yedi adet yüksek lisans, beş adet araştırma bursu. Bu tür burslara gitme imkanınız oluyor. Tabii bu burslar kapsamında size Türkiye Cumhuriyeti orada konaklama imkanınızı karşılıyor ve size yüz dolara yakınında bir ücret veriyor. Tabii yeme imkanınız genelde size kalıyor.
Yani sonuç itibariyle bu eğitim iki dönemlik veya üç dönemlik bir Arapça eğitimi Ürdün için sekiz dokuz bin dolar civarında bir rakam arkadaşlar. sekiz dokuz bin dolar. Siz okuduğunuz kursa ücret ödemiyorsunuz, burs kapsamında görünebiliyorsunuz. Bu programa başvuru yapabilmek için üçüncü sınıfta veya son sınıfta veya mezun olma şartı aranıyor. Tabii bu ciddi manada önemli bir imkan. Tabii web üzerinde çeşitli kaynaklar, ben hızlıca bunlara değineyim. Burada Arapça öğrenirken ister istemez kullanacağımız hususlardan birisi arkadaşlar. learning el cezire nokta net. Çok olmadı El Cezire'nin bu sayfaya faaliyete geçiren. Learning Cezire malum Arapça öğrenime yönelik Cezire'nin hazırlamış olduğu. Bakın burada görüyorsunuz. Biraz büyütmem lazım. Bakalım şöyle büyüyebilecek mi?
Ha, Sayın Hocam beş dakikanız kaldı.
beş dakikamız.
Ödül törenimiz de daha doğrusu misafirlerimize.
Hemen bitiriyorum hocam. Arkadaşlar burada gördüğünüz metinlerin hepsi harekeli.
Evet, tamam.
Dolayısıyla okumakta zorlanacağınızı düşünmeyin sakın. Bu sol tarafta bakın. Tabii mouse farklı olduğu için. Bir de İngilizce sözlük var. İhtefele demiş, celebrate. İngilizcesini de koymuş. Bunları siz buradan kopyalayabiliyorsunuz. Bunları buradan alıp Word'de kendinize has bir klasör oluşturabilirsiniz. Dosya içerisinde muhafaza edebilirsiniz. Son derece önemli. Tabii sadece bu metinle de bitmiyor arkadaşlar. Metinden sonra o metni anlamaya yönelik sahab ve iskat dediğimiz sürükle bırak, eşleştirme, doğru yanlış, boşluk doldurma gibi bir sürü aktivite söz konusu. Bütün bu aktiviteler sadece şu iki satırlık haberden oluşuyor. O haberde, o habere yönelik sorular söz konusu. Cezire'nin bu Learning El Cezire son derece önemli. Bir diğer husus kamus ve mucemil maani dedik arkadaşlar. El maani, bu anlam, anlamlar anlamına gelen el maani. Burada arkadaşlar Kavamis el Lugat kısmına girdiğimizde burada Arabi Türkçe kısmını görüyoruz. Kavamis el Lugat'ta evet Arabi Türkçe kısmına girdiğimiz zaman artık Türkçe Arapça, Arapça Türkçe çift yönlü iki bir iki yönlü bir sözlüğe sahibiz. Örneğin örneğin kitap dedik. Kitabın geçtiği bütün versiyonlar burada mevcut. Tabi harekeli çoğul kısmı da söz konusu. Kitab-ı Teklif, Kitab-ı Tilmiz, Kitab-ı Temarin gibi. Ben buraya Arapçasını yazdım. Siz buraya Türkçesini yazabilirsiniz. Ve Türkçesinden de arama yapabilmek söz konusu. Tabi buna hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Ve olabildiğince de örnekler var. Bir diğer husus, bu sözlüktü diğeri. Bir diğer husus, bu kutrub arabeyes nokta org kısmı. Kutrub. Evet, Sibeveyh'in öğrencisinin ismi. Gece böceği demek herhalde Mücahit Hocam. Akşam böceği demek. Kendi öğrencisine verdiği bir isim. Arkadaşlar bu internet üzerinden ve indirmenize de imkan sağlayan bir fiil çekim programı. Excel formatında çalışıyor bu.
Buraya örneğin ketebe fiilini yazdım. Örnek olarak bunu yazdım ben. Ancak eğer fiilimiz illetli harflerden oluşuyorsa ki genelde hem hocalar olarak hem öğrenciler olarak burada zorluk yaşıyoruz. Son derece önemli. Ketebe yazdıktan sonra kullul ezmine, bütün zamanlar seçeneğini işaretledim. Müteaddi geçişli dedim. Sarrif el fiil kısmına tıklayınca arkadaşlar fiil hakkında bilgi verdikten sonra burada yukarıdan aşağı bakıyoruz. Bakın el mebni lil ma'lum vel mebni lil mechul, yani etken edilgen de ayırmak üzere. Son derece önemli bu. Ene ketebtu, nahnu ketebna, ente ketebte. Mudari malum, ektubu, nektubu, tektubu diye devam ediyor. Mudari meczum, cezmedilmiş fiilin malum son harfi illetliyse düşecek. Onu da size düşmüş halde veriyor. Son derece önemli. Mudari mansup, mansup. Aman kısım, evet. Herhalde şuradan geçiyorum, evet.
Demek ki süreyin de bittiği.
Süre, süremiz bitti mi?
Evet.
Bir iki tane dosya vardı hocam. Arkadaşlar dinleteceğim ancak
Onları şöyle yapalım. Ee, arkadaşlar tabii yani gene bir, bir, bir dakika vereceğiz bitirme.
daha sonra göstereyim.
Şimdi Osman hocamız zaten anlattı. Siz e, bunları daha sonra alırsınız. Gerçi sempozyumlarda bunlar bildiri olarak yayınlar ama biz panelde bunları yayınlayama imkanımız yok. Sadece hocamızdan alırsınız e, mail yoluyla veya görüşmeler yoluyla. Ama bir cümleyle e, bitirelim. Bir e, hediye takdimi de olacak.
Bir cümle.
E, çok geciktirmeyelim programı.
Evet. Evet arkadaşlar, yani söz konusu dil, ele aldığınız dil, öğrenmeye çalıştığınız dil Arapça olduğu için ve Kur'an-ı Kerim'in dili olduğu için bu dili öğrenmeye noktasında sarf ettiğiniz her an, her dakika niyetiniz halis olduktan sonra sevap ve hayır hanenize yazılır.
Üç buçukta bitirelim.
Bunu unutmamakta fayda var. Ne İngilizce böyledir, ne Fransızca böyledir. Dolayısıyla bunu ciddi manada kullanalım derim. Tabii bu noktada karşımıza ister istemez engeller çıkacak. Biraz önce Mehmet Ali Hocam'ın da ifade ettiği gibi hocalarımızın şefkati sizi motive etmesi ve öğrenci arkadaşlarının da sabrıyla bunlar ciddi manada kolay sürede aşılabilmektedir. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim hocam.
E, teşekkür ediyorum tabii Osman Bey hocama. E, şimdi şöyle zaman kısıtlı bir e, konularda çok e, tabii Osman Bey'in e, aslında şöyleydi, bunu söylemem lazım. O dedi ki bize bir saat ver. E, yani sonuçta bir panel bu. Üç kişinin, dört kişinin konuşacağı bir e, bilimsel toplantı. Herkese bir saat versek dört saat olur. Biz tabii ondan rica ettik. Biraz daha özetlemesini istedik. Tabii beşinci viteste gitti. Biraz hızlı gitti falan anlaşıldı inşallah. Ama dediğim gibi tekrar bunları alabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Sayın Rektörüme, e, sekre, genel sekreterime, hocalarıma, öğrencilerime, bir e, hocalarımıza, misafirlerime bir hediye takdim olacak üniversitemizin. Ondan sonra program bitecek. Teşekkür ediyorum tekrar geldiğiniz.
Konuşmalarından dolayı değerli hocalarımıza teşekkür ederiz. Panelistlerimizin katılım belgelerini ve hediyelerini vermek üzere Bartın Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Ramazan Kaplan'ın <clears throat> Ramazan Kaplan'ın kürsüye teşriflerini arz ederim.
Önce tebrik ediyorum. Estağfurullah. Çok güzeldi, çok güzeldi, gayet güzeldi. Evet. Burada Mücahit Bey dışında Osman Bey'i de tanıyorum. Osman Bey de bizim dil tarihimizin e, yetiştirdiği elemanlardandır. Doktor Hoca kim Osman Bey? Tamam, Faruk Bey, estağfurullah. Evet, böylece e, Mücahit Bey'le de tanışmış olduk. Zaman zaman böyle enteresan şeyler oluyor. Bir gün böyle bir e, toplantıda diyelim ki iki tane tanıdığımız arkadaş konuştu, benim tanıdığım arkadaş. Bir üçüncü arkadaşımız var. Şimdi onunla da tanışacağız dedim. Ee, Milli Eğitim düzenlediği bir toplantıydı. Şu anda Memur Sen Genel Başkanı olan arkadaşımız Ahmet Bey. Orada oturuyor. İşte vekiller şunlar bunlar var. Üçüncü konuşmacı, hocam dedi, siz beni hatırlamıyorsunuz ama ben dedi sizin yönlendirmenizle doçent oldum. Bu defa ben şaşırdım. Meğer bu arkadaşımız da şu anda bir tarafta profesör. Fakültede bizim yanımıza gelmiş gitmiş gelmiş gitmiş. Öğretmenken biz ona şunu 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 yaparsan işler kolaylaşır, öğretim üyesi olursun demişiz. Zaman zaman böyle güzel şeyler de oluyor. Ee, sürprizler, tatlılıklar da oluyor ama ben bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Hakikaten bunlar hoş ortamlar, güzel ortamlar. Ee, şimdi Yahya Kemal bir konuşmasında Boğaz'da oturmuşlar. Orhan Veli, ikisi de ünlü şair. Ama e, Yahya Kemal bizim tarihimizin ve o tarihi kültürü yapan e, hususiyetlerin tercümanı olma noktasında tabii farklı bir kimliği var. Orhan diyor, yalıları gösteriyor, binaları karşıda. Bak diyor, biz şiir yazıyoruz, şunu yazıyoruz, bunu yazıyoruz, bunlar anlasınlar diye ama yine anlamıyorlar. Şunu söylemek istiyorum. Düşünen insanlar düşünüyorlar. Sıkıntı çekiyorlar, yoruluyorlar. Daha doğrusu biraz daha basitleştirelim. Arı bal yapıyor, bize de o baldan tatmak kalıyor. Bundan uzak kalmamak kalıyor. O bakımdan biraz önce bakınız Osman Bey e, arkadaşlarımız teorik kısmını geçtikten sonra internet sayfasına varınca kadar size dediler ki böyle böyle yerler var, oralara gidin çalışın. E, bundan on yıl önce, on beş yıl önce, yirmi yıl önce böyle imkanlar yoktu. E, Türkiye'de gramer kitaplarının sayısı efendim belliydi. üç beş kitap geçmiyordu. Şimdi onlarca kitap var. Yüzlerce materyal var. İşimizi kolaylaştıran. Cep telefonları var. Orada programlar var. Lügatları cebimize taşıyoruz artık. Bundan daha büyük imkan olmaz. Ben tekrar başta fakültemizin dekanına böyle bir toplantı düzenledikleri için kulübümüzün öğrencilerine danışman hocalarına ve bu vesileyle aramıza katılan değerli bilim insanlarımıza teşekkür ediyorum. Ve tabii ki size de teşekkür ediyoruz. Böyle bir ortam, siz olmasaydınız güzel olmazdı. Hep beraber bu ortamı güzelleştiriyoruz. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Kutluyoruz hepinizi.
Evet. Başkan belge, teşekkür belgesi ve bir belge.
Peki bu kızımıza hediye yok mu? O da hediye veriyor. Zahmet çekiyor. Oradan gel.
Gel, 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 gel hanımefendi, gel gel bizim öğrencimiz gelsin, hocam ona takdim.
Neydi? Adı neydi?
Gel,
Hadi bir resim alalım. Gelin.
gel, gel. Hediye ona da verelim ya.
Niye zahmet çekiyor? Zahmet çekene de bir şey verilmez mi? Verirsin. Gel. Bak dekanın hediyesini sana veriyor. Buyur. Resim de çektiriyorsun. Hadi gel. Sonra çektirmek isteyenler gelebilirler. Hiç problem değil. Buyurun.
Arkadaşlardan, hocalardan buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun. Hocam oraya davet etti, buyurun.
Gel.
Ya fadal ya أستاذ
Öğrencilerden de gelen arkadaşlar.
يا أستاذ كندا، أستاذ هو الأستاذ يحيى تعالوا.
Evet.
مع الجامعة يعني. Arkadaşlar bu bir ekip yani biz hepimiz birlikteyiz. Hocam özür dilerim izninizle. Yani biz birlikteliğimizi fotoğrafımızda da etkinliklerimizde de gösteririz. Gelmek isteyen bütün arkadaşlarımız rektörümüz zaten davet ediyor.